Merkezli deprem İstanbul'da da paniğe neden oldu. yedi yıl önce yaşanan felaketin ardından büyük deprem beklentisi içinde olan İstanbul'da çok sayıda vatandaş geceyi sokakta geçirdi.
Dün gece Balıkesir Manyas'ta meydana gelen beş virgül iki büyüklüğündeki deprem İstanbul'da korku depremine neden oldu. Özellikle Avcılar'la Tuzla ilçelerinde hissedilen deprem zaten diken üstünde oturan İstanbulluların yüreklerini ağzına getirdi.
Ben beşinci kattaydım. Kanepe altında böyle bu yanına bu yanına bu yanına gitti. Nasıl bir çığlık attım, aman deprem oluyor diye yavrularımı aldığımına kaçtım.
Korku. Korktuk, hemen çocuklarımızı aldık, aşağı indik.
Sarsıntı nedeniyle büyük korku yaşayan vatandaşlar sokağa döküldü.
Neredeydiniz o anda deprem sırasında?
İçerideydik biz, oturuyorduk evde.
Ne yaptınız peki?
Baktık sallanıyor, dışarı attık kendimizi. Korktuk yani.
Parklarda ve caddelerde bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki deprem felaketinin ardından yaşananları hatırlatan görüntüler vardı.
Bayağı bir hissettim. Uzanıyordum yerde. Bayağı bir hissettim.
Ne yaptınız o anda?
Kork, bir anda korktum. Çocuklar birden panikledi, hemen dışarı çıkmaya çalıştık.
Sen deprem hissettin mi?
Evet.
Korktun mu? Korktun mu?
Evet, korktum.
Geceyi sokakta geçiren vatandaşlar uzun süre korkularını üzerlerinden atamadı.
Devam edecek misiniz beklemeye?
Devam edeceğiz.
Korkuyor musunuz peki içeri girmeye?
Korkuyoruz tabii ya, sallanıyor. Sallanıyor yani. İnsan psikolojisini bozuyor, başka bir şey değil, psikolojisini bozuyor.
Sonra korktunuz mu?
Ya korktuk, korkmaz olur mu? Tam düştük başında bitti. Dışarı hemen fırladık dışarı çocuklarla.
Bekliyoruz gelirse.
Ne kadar bekleyeceksiniz peki?
Ne bileyim bir, iki, üç. Akşama yatana ikiye, üçe kadar, bire kadar, en azından yani ikiye kadar beklemek zorundayız.
Peki Manyas'taki peki